Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün üzüntülü bir haberle sizlerleyim. Arkadaşlar bu hesabım satılıktır, bilginize. Şöyle öncelikle böyle sizlere bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar oyunu bırakıyor muyum? Onun cevabını sizlere vermek istiyorum. Arkadaşlar oyunu bırakmayacağım. Sadece bu hesap bu hesabı satıp yani anılarımız olduğu için, yani Büşra ile biliyorsunuz ayrıldık. Yani bu hesapta anılarımız olduğu için ben bu hesabı daha kullanmak istemiyorum, satmak istiyorum. O yüzden arkadaşlar eee, yeni bir hesap almayı düşünüyorum. Bu hesabı satıp yani anıları silmek istiyorum, her şeyi unutmak istiyorum. O yüzden yani daha fazla bu hesabı kullanmak istemiyorum. Yani belki diyeceksiniz abi boş ver, yani değmez, boş ver bak keyfine. Yani bilmiyorum abi ama işte dediğim gibi yani böyle anılar oldukça, benim aklıma geldikçe yani zoruma gidiyor. O yüzden satmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi o, sizlerle beraber olacağım. Ee, yeni bir hesapla inşallah. Bu hesap satılırsa tabi. Yani arkadaşlar dediğim gibi YouTube'u da e, oyunu da bırakmıyorum. Sizlerleyim. Yani demeyin ki abi bırakmayın, bırakma oyunu, biz seni özleyeceğiz falan. Çok zaten e, Instagram'da e, şey attım yani, hikaye attığımda herkes bırakacağımı düşünüp de herkes bu tür yazılar yazdı bana. Sizlerleyim arkadaşlar. Ee, şimdi hesabı tanıtalım. Arkadaşlar önce profilinden başlayalım. Şöyle profili göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani şöyle boya pas sadece iki tane kapalı, gerisi açık. O iki tane de ben yoktum zaten. Neyse. Yani derecesi zaten usta görüyorsunuz. Seviyesi e, yetmiş altı seviye. Like'ı yirmi beş bin, yirmi altı bin olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Aylık üyelik açık. on beş günü kalmış. Bir de bir haftalık, bir haftalık açık. Bu şekilde günlük, yani şöyle göstereyim size. Günlük yani yüz otuz beş mi yüz altı, yüz otuz altı falan elmas alıyorum sanırsam. Evet arkadaşlar, şimdi hesaba geçelim. Şöyle arkadaşlar üç tane kanunsuz var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bunları da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle yavaşça üst taraftan başlayalım. Şöyle yavaşça iniyorum sizlerle. Siz de daha net görebilmeniz için.
Şöyle arkadaşlar. Evet, şu maske bölümüne geçtik. Maske bölümüne şöyle yavaşça gösteririm sizlere. Daha net görebile-, görebilmeniz için. Evet, yüz kısmına geçtik. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Arkadaşlar dört yüz seksen dört yani kıyafet bölümü var. Şöyle dört yüz seksen bir. Şöyle yavaşça geçiyorum. Hepsini giyip de kuşanmak isteyip de sizlere göstermek isterdim ama video uzar diye bu şekilde sizlere gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde bunlar zaten şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir hesap, sağlam bir hesap. Yani alan kişiye şimdiden hayırlı olsun diyorum. Umarım alan kişi bu hesabı güzel kullanır. İleride <laughs> ilk hesabımdaki gibi karşıma çıkar. İlk hesabı sattığımda arkadaşlar biliyorsunuz paylaştım Instagram'da. Karşıma çıktı. Yani aşırı duygulandım. Tabii ki de zor bir durum oluyor. Bu hesapta umarım öyle olur. Karşıma çıkar. Alan kişi kim olursa artık. Evet arkadaşlar, koleksiyon bölümüne geçtik. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum bunlar zaten. Şöyle sandıklardan sonra paraşütler. Evet, bu aktif ama kuşanmıyoruz. Siz kuşanırsanız şöyle hmm, kaykay bölümüne geçtik. Evet arkadaşlar, ifadeler de yetmiş sekiz tane. Şöyle hızlı bir şekilde göstermek isterdim ama işte siz yetmiş sekiz tane ifade deyince anlarsınız artık. Şöyle bu lobi girişleri. Evet. Şu lobi girişini hangisiydi? Bu muydu? Araç bölümü on altı tane. Şöyle motor on altı. Profil.
Arkadaşlar bunları göstermeye gerek yok zaten. Siz bunları önem göstermiyorsunuz diye biliyorum. Bunlar arkadaşlar isim kartı da var bu arada. Şöyle evet arkadaşlar. Şimdi silah bölümüne geçelim. Cephanelik. Evet, M dört A bir'den başlayalım. A K, Scar, Hamas, <coughs> X M sekiz. X M sekiz Evo'su yok ama yani şu anda şeyde biliyorsunuz dört tane Evo birden geldi, alabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Nişancı S K S şöyle ağaç kakan A C seksen hafif makina M iki yüz kırk dokuz M altmış şöyle bu ne kort. Evet, U M P şöyle hızlı bir şekilde zaten sağlam olanlar başta oluyor zaten. Aynı şekilde burada da M P beş şu anda dört tane birden geliyor biliyorsunuz. Evet, dört tane birden geldi. Oradan da alabilirsiniz aynı şekilde. Hmm. Şöyle M P kırk Thompson, hmm. Vektör, Mako, güzel. Pompalı arkadaşlar şöyle Spas, e, çifte Mak yedi. Bozanlar bunlar yok. Keskin nişancı. Evet, şöyle hızlı bir şekilde gösteriyorum. Tabancalılar. Tabanca nasıl? Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Bu arada arkada <laughs> çocuk ağlıyor, kusura bakmayın. Şöyle tavayı gösteriyor. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Anlayın siz de. Zaten önemli olanları gösteriyorum sizlere. Bunlara önlem göstereceğinizi sanmıyorum. Ve gene de bazıları bunlara önlem gösterebiliyorum ama. Şöyle arkadaşlar yumruk bir tane var. Şöyle duvarlar.
Diğer bu ne? Bunlar boş zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silah bölümü böyle. Bir Evo'ya geçelim. Evo'da şöyle M P kırk şöyle ıı, yükselt dört seviye burada olacak daha doğrusu. dört seviye Thompson şu şekilde. B dört seviye beş seviyeye doğru ilerliyor. A N doksan dört kapalı, U M kapalı, M dört A bir kapalı ama şu anda alabilirsiniz. Çifte açık şu anda. M P beş aynı şekilde kapalı ama şu an alabilirsiniz. FAMAS. FAMAS açık arkadaşlar, şöyle üç seviye dörde gidip dörde yapabilirim ama basmak istemedim. Siz daha iyi bir silah basabilirsiniz. Parçacıklar var. X M sekiz aynı şekilde şu an mevcut, alabilirsiniz. Şöyle hmm, M bin on dört full arkadaşlar. M P kırk full, Scar full, A K full, U M P bu zaten boş. Evet arkadaşlar, şöyle gösterebileceğim ne kaldı? Karakterler zaten ücretsiz. Ortaklar biliyorsunuz. Arkadaşlar gösterebileceğim ne kaldı? Şöyle bakıyorum. Gösterebileceğim bir şey kalmadı diye biliyorum. Arkadaşlar hesap e, dört bine koymak istiyorum. Almak isteyen e, Instagram'dan ulaşabilir. Umarım hak eden biri alır. Hesabı güzel kullanan biri alır. Videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğenip e, paylaşırsanız, yani arkadaşlar videoyu paylaşalım, herkes görsün hesabı, ona göre satalım bir an önce. Yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.